Çift kişilik battaniye, altmış beş lira fiyatı. Mega sığ tenceresi, otuz iki santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Emaye çaydanlık takımı, yüz otuz lira. El örgü iplikleri, tanesi on iki lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam yirmi lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. altı adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, otuz beş lira. altı parça emaye tencere seti, toplam yüz kırk lira. Renkli çamaşır sepeti, otuz dört lira. Pamuklu dörtlü havlu seti, toplam yirmi beş lira. Müzikli ve püskürtmeli kar küresi, altmış lira. Çift taraflı ve baskılı ikili kırlent kılıfı, yirmi beş lira. Kışlık kalın ve katlamalı çorap, on iki lira. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Tavşan desenli ve uzun kollu sarı renkli pijama takımı, kırk beş lira fiyatı. Pazar arabası, kırk iki lira fiyatı. altı kişilik kahve fincan takımı, toplam seksen lira. Saksıda kalançoe çiçeği, on bir lira fiyatı. Skoç battaniye, otuz beş lira. Borosilikat cam demlik, kırk beş lira. İki çekmeceli komodin, yüz altmış lira fiyatı. Kapaklı ekmeklik, otuz lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, yirmi beş lira. Silikon saplı örgü tığ, on dört lira. Tıpalı cam damacana sürahisi, bir litre kapasiteli, on beş lira. Cam çaydanlık ve altı adet kupa bardak takımı, toplam yüz lira. Çok amaçlı çekmeceli organizer, yirmi lira. Polosu el örgü ipi, tanesi sekiz lira. Ahşap ayaklı kanepe, yedi yüz lira fiyatı. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. Pedallı temizlik seti, altmış beş lira. Pratik kavanoz kapağı açacağı, tanesi beş lira. Çift taraflı yedili kırlent kılıfı seti, toplam seksen lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan, yetmiş beş lira. Elektrikli soba, iki yıl garantili, yetmiş dokuz lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, kırk beş lira. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi dört lira. Balık, börek ve krep tavası, otuz iki santim boyutunda, kırk dokuz lira. İkili sabunluk, on lira.
üç katlı düşer kapaklı ayakkabılık, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. on iki fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, otuz lira. otuz bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, on iki lira.
Cam kesme tahtası, yirmi lira. Ayaklı sunum tesisi, kırk iki lira. Master yıldızlı gece lambası, on iki lira. Üçlü vakumlu saklama kabı, yirmi beş lira. Hazneli kapaklı sarımsak rendesi, on iki lira. Peluş kırlent kılıfı, dokuz lira. Panda tasarımlı yastık, yirmi lira. dört parça bornoz seti, yüz lira. altı parça kepçe seti, otuz lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, on lira. altı adet çay kupusu, yirmi lira. Kesme ve servis tahtası, yirmi lira. iki bölmeli kaşıklık, dokuz lira. Kapaklı mini porselen tencere, yirmi lira.
Farklı desen seçenekleri ile duvar saatleri, tanesi otuz lira. Büyük boy ortopedik yastık, kırk lira fiyatı. Mutfak malzeme dolabı, altmış lira. Basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Bebek arabası, maksimum on beş kilograma kadar kaldırma kapasiteli, sekiz yüz doksan dokuz lira. Dörtlü kırlent, toplam kırk lira. Beton saksıda kaktüs, yirmi sekiz lira. altı parça standlı bıçak seti, altmış lira fiyatı. Pratik ahşap hamur açıcı, yetmiş lira fiyatı. Nehir yetmiş iki parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam üç yüz elli lira. Lav sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı, doksan beş lira. dört katlı sebzelik, elli lira. Renkli silikon merdane, tanesi yirmi lira. Asılabilir raf, üç katlı, dolap içi, otuz lira. Baharatlık dörtlü set, on altı lira. Bacak ve vücut destek yastığı, otuz lira. Üçlü kare kavanoz seti, elli lira. üç bölmeli banyo rafı, kırk lira. Sos tenceresi, on dört santim boyutunda, otuz lira. Üçlü maşa seti, on üç lira. Dikdörtgen ikili fırın tepsisi, yirmi dört ve yirmi altı santim boyutlarında, yetmiş sekiz lira. Üçlü pembe delikli çerezlik kase, otuz yedi lira.
Kili damlatmaz akıllı cam yağlık, on dokuz lira. Silikon yağ ve sos yumurta fırçası, on bir lira. Et kesme tahtası, kırk lira. Çok amaçlı kutu, tanesi sekiz lira M sekiz fotoğraflı mini dönme dolap, otuz beş lira. Akrilik lüks mutfak seti, dokuz lira. Üçlü sahan tava seti, on sekiz, yirmi ve yirmi iki santim boyutlarında, seksen lira. Kağıt havluluk, on lira. Pankek tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi sekiz lira. Pedallı çöp kovası, kırk lira. Tepsi, on sekiz lira. Çatal kaşık bıçak seti, yetmiş beş lira. Döküm kare tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, beyaz, yüz elli lira. Ayarlanabilir pratik lavabo süzgeci, on iki lira. Ahşap ekmek dolabı, yirmi dokuz lira. Banyo paspası, on beş lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Kulplu bardak, on iki lira. Baharat seti, yirmi dokuz lira. Yuvarlak sunum tabağı, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi dokuz lira. Metal tepsili cam Türk kahvesi fincanı, kırk iki lira. Esnek kesme tahtası, on sekiz lira. yedi parça tencere takımı, videoyu duraklatarak içindekilere bakabilirsiniz, iki yüz elli lira. Kızartma tenceresi, otuz lira. Un ve bakliyat kabı, dokuz lira.
Tuzluk biberlik seti, on beş lira. Hazneli dönerli süzgeç, on iki lira. Lavabo süzgeci, iki lira. Duş paspası seti, elli lira. İkili sıvı sabunluk, yirmi lira. Üçlü dekoratif baharatlık, yirmi lira. Sos tenceresi, on dört santim, otuz lira. Baza altı hurç, on iki lira. Kesme ve servis tahtası, yirmi lira. Altılı çay bardağı seti, on iki lira. Silikon bulaşık süngerlik, on lira. üç bölmeli sunum tabağı, yirmi iki lira. Çelik yuvarlak fırın tepsisi, yirmi lira. Orta boy valiz, yüz lira. Üçlü çok amaçlı servis tabağı, on yedi lira. Katlanır tabure, on beş lira. Dolma kek pasta pişirme tenceresi, yirmi sekiz santim, yetmiş lira.
Masaüstü düzenleyici, yirmi lira. Elektrikli cezve, otuz beş lira. iki adet kahve bardağı, on lira. iki katlı kurabiyelik, otuz lira. Derin tencere, yirmi santim, yetmiş lira. Deterjan kutusu, on iki lira. Üçlü teflon tava seti, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında, altmış lira. Sosluk çerezlik, yirmi lira. Ahşap kahve sunum tabağı, yirmi beş lira. Dikdörtgen borcam saklama kabı, on beş lira. Yuvarlak mutfak halısı, otuz lira. Pankek ve yumurta tavası, yirmi lira.
Fuja renkli pedallı çöp kovası, on iki litre kapasiteli, kırk lira fiyatı.